Rakı adının kökeni Araklı mı? Rakı, Türkiye coğrafyasına özgü ve geleneksel bir alkollü içkidir. Rakının ilk kez nerede kimler tarafından üretildiği ise kesin olarak belgelerle belirlenememiştir. Ancak, rakının ilk kez Osmanlı topraklarında üretildiği, neredeyse tüm dünya ülkelerince kabul edilmektedir. Araklı kelimesindeki arak ise tartışmalıdır. Bilindiği gibi, adabı gereği rakının dozu var, kararı var. Ayrıca, kendine özgü karakteristik özellikleri var. Böylesine zengin özellikleri olan rakı adını nereden almıştı? Rakı sözcüğünün kökeni neydi? Rakı sözcüğünün araki ya da ariki sözcüğünden üremiş olduğunu tahmin edenler var. Araki Arapçada terleten anlamına geliyor. Araki, araktan türeyen bir sözcük. Arak ise ter anlamına geliyor. Afrika, Asya, Amerika ve Okyanusya'da üretilen çeşitli, damıtık içkilere arak adı verilir. Arak, eski Türkçe'de daha ince anlamına da gelir. Eski dönemlerde rakı içene, rakı tutkununa, araknuş denirmiş. Arakiye ise, eski dönemlerde dervişlerin başlarına taktıkları, tiftikten yapılmış ince ve hafif bir çeşit takke, bir başka deyişle başlıktır. Araklı da Doğu Karadeniz kıyısında, Trabzon iline bağlı bir ilçedir. Arak resmi ise, Osmanlı döneminde rakıdan alınan bir vergi türüydi. Alkollü İçkiler Piyasası Daire Başkanı olan Fügen Basmacı, 1842 ile 1990 yılları arasında, değişik yıllarda ve değişik ülkelerde yayınlanmış olan 28 ansiklopedide yer alan arak, rakı sözcüklerini araştırmış. 1842 yılında Paris'te yayımlanmış notlarından anason ihtiva eden veya etmeyen çeşitli birçok içkiye arak adı verildiği anlaşılıyor. Bir başka görüşe göre de rakı sözcüğü vaktiyle iri, uzun taneli ve kalın kabuklu razaki üzümünden yapılan anasonlu rakıya dayanmaktadır. Razaki söz edilen Türk rakısının altın varak sözcüğü ile rakı sözcüğünün telaffuz bakımından benzerlikler gösterir. Mısır'a ihraç termesi ve rakının Türk içkisi olarak tanımlanması, rakı sözcüğünün bu üzüm cinsinden geldiği ihtimalini de ortaya çıkarıyor. Vaktiyle razaki üzümünden çok nefis rakılar yapıldığı da tarihi bir gerçektir. İlk defa Irak'ta üretilip buradan komşu ülkelere yayılmış ve bu nedenle Iraki, Irak menşeli sözcüğünden gelmiş olabileceği üzerinde duranlar da var. Bugün Irak'ta, özellikle ırktaşlarımızın yoğun olarak yaşadığı Kerkük bölgesinde, kuru üzümden elde edilen ve anasonla aromatize edilen değişik bileşimdeki damıtık alkollü bir içkiye arak denilmektedir. Ancak Horasan'ın başkenti Tus'ta doğmuş, Urfa ilimize bağlı Harran'da yaşamış olan, kimyanın Hipokrat'ı olarak kabul edilen Cabir bin Hayyan'ın 13. yüzyılda, şaraptan alkol damıtımını uzun ve detaylı olarak yazmış olduğunu birçok eser dile getiriyor. Cabir bin Hayyan'ın İmbik, Eljimbik adlı bir eseri de vardır. Cabir bin Hayyan'dan çok daha önce, eski Mısırlıların alkol damıtımını bildikleri söylenmektedir. Bazı Çin kaynaklarında M.Ö. 1000 yıllarında, Çin'de pirinçten elde edilen konsantre edilmiş kuvvetli bir içkiden söz edildiği rivayeti vardır.
Orta Asya Türk boylarının en eski komşusu Çinlilerdir. O dönemlerde Çin'de uygulanan konsantre tekniğini diğer ülkelere oranla Türklerin alması çok daha kolaydır. Bu nedenle de kısrak sütünden yapılan kımızdan çekilen kımız rakısı Araga'nın, Irak'ta üretilmiş olan araktan çok daha önce yapılmış olduğu iddia edilebilir. Genel inanışa göre arak sözcüğü rakıdan gelmektedir. Rakının adı bile muammalarla doludur. Rakı kültürümüzün içine girdikçe derinliklerinde kaybolmak mümkündür.